Ahmet Paşa, sen Semendire'den gelen takviye birliklerini de alıp Böğürdelen Kalesi'nin üzerine yürü. Bosna valisi Bali Bey Hırvatlara mukayyet olacak. Ayrıca Erdele'de Mihail Beyoğlu Mehmet Bey akın yapsın. Önce Böğürdelen Ahmet Paşa. Kilidi orada söküp atacağız.
Hünkârım, lakin durmadan hemen Budin'e yürümeliyiz. Belgrad Kalesi'ni kuşatmak için hazırlanan Vezir-i Azam Piri Mehmet Paşa komutasındaki askerler de bize katılmalı. Gücümüz bölünmemeli. Kuşatmanın kalkması...
Dur dur Ahmet Paşa. Donanmanın tamamı ne vakit ulaşır Pulak Mustafa Paşa?
Hünkârım az vakit kaldı. Beş günde burada. Ayrıca şu hususta Ahmet Paşam haklıdır. Belgrad Sava Nehri'nin, Tuna'nın zorlu bir yerinde kurulu. Aşağıda kale, şehir tepede. Orayı almak iki kademeli...
Sen ne dersin İbrahim?
Hünkârım, affınıza sığınarak Piri Paşa'yı kuvvetleriyle geri çekmek, kuşatmayı kaldırmak, düşmanımızın üstünde korktular, geri çekildiler intibanı yaratmaz mı? Yeniçerinin, akıncının inancını sarsmaz mı?
Anlaşıldı. Bu mevzuyu daha teferruatlı müzakere etmemiz gerek. İbrahim, sen valileri beyleri çağır gelsinler. Burayı ezbere bilenlerle mütalaa edelim. Nal topladın İbrahim. Aklın nerede?
Hünkârım, biz yola hedefimiz Belgrad diye çıkmadık mı? Vaz mı geçiyoruz kuşatmadan?
Hatırlıyor musun? Geçen sene seninle Serdes Dağı'nda, Geyik Avı'nda ormanda yolumuzu kaybetmiştik. Gün batımı yakın. Dört dönüyoruz, yine aynı yere çıkıyoruz. Tam o sırada karşımıza ormanda bir oduncu çıkmıştı. Kaybolduk derken nasıl bize kestirmeden yolu göstermişti? Yeter ki bir bilen çıksın karşımıza. O zaman yolu bulmak kolay.
Anladım hünkârım. Özür dilerim, ben aceleci davrandım yine.
İyi o vakit gidelim. Harp divanını bekletmeyelim.
Hünkârım, Bosna Valisi Bali Bey ve Semendire Valisi Hüseyin Mehmet Bey geldi. Divan için beklerler.
Âlâ, hemen gelsinler.
Hünkârım, Belgrad, Tuna ve Sava nehirlerinin kesiştiği yerdedir. Orayı fethettiğimizde kafirin kalbine hançeri sokarız. Belgrad, Macaristan'ın kilididir. Budin sarayında Layoş gönül eğlendirir. Ama Belgrad'ı almak, atalarınızın ahını kafirden almak demek.
Piri Paşa zaten kaleyi kuşatmak için gitti. Sen ne dersin Hüsrev Bey?
Hünkârım Bali Bey doğru der. Semendire'deki her kulunuz bu menzilde canını fedaya hazır. Lakin köprü ihtiyacımız var. Eğer bir köprümüz olursa kale surlarına rahatlıkla ulaşırız. O zaman biz oradan kimse sökemez. Yeni toplar gelmiş. Onlarla Tuna'yı gümbürdetiriz. Hünkârım, gelirken öğrendim. Bu gece Zemun Kalesi'nde düğün varmış. Komutan evleniyormuş. Yani yiyecekler, içecekler, sarhoş olacaklar. Bu gece Zemun Kalesi'ni basalım mı?
Âlâ. Bu güzel havadis Hüsrev Bey. Topla adamlarını. Budin beklesin. Önce Belgrad hedefimiz. Yarın köprü inşası başlasın.
Hünkârım, Zemun'a giderken siz de şeref verecek misiniz?
Düğünü bizim zafer şenliğimize çevirelim bu gece.
Hünkârım, Ahmet Paşa Böğürdelen Kalesi'ni zapt eyledi. Şanlı sancağımız kalenin burcuna dikildi.
Bütün yiğitlerden Allah razı olsun. Kutlu olsun zaferimiz.
Padişahım hazinemiz geldi. Dağ taşı inleteceğiz bu gece.
Şunun neşesine bir bakın. Sanki matrak oynamaya gidiyoruz.
Savaş da bir oyundur Pargalı. Her oyun gibi kaideleri vardır. Nerede hamle yapıp nerede geri çekileceğini evvelden iyice düşüneceksin.
Hep dersiniz hünkârım. Sabır en kuvvetli silahımız.
Nehrin kıyısında yeterince beklersen düşmanlarının cesetleri yüzerek gelirmiş İbrahim. Yedi cihan nasıl cenk ettiğimizi görecek, duyacak, bilecek ve korkacaklar. Lakin kimse bizi muzaffer kılanın ne olduğunu bilemeyecek.